Evet, şu anda hangi köydeyiz? Burası neresi? Hangi köydeyiz?
Ha.
Köyün adı?
Köyün Palohori köyü.
Palohori. Anlatır mısın burada ne kadar Türk yaşıyor? Siz ne zaman geldiniz?
Bucuk köyü. Bucuk köyü Türkiye.
Hı hı.
Bucuk.
Gerisi Yunan.
Gerisi Yunan.
Yunan ve Türkler birlikte yaşıyor. Ama Türkler Müslüman değil, Katolik ve Hristiyan değil mi?
Ortodoks Hristiyan.
Ortodoks Hristiyan. Ha, Katolik.
Ortodoks Hristiyan. Kayseri'ti.
Kayseri.
Kayseri.
Başka nereden geliyorlar? Karaman, Kayseri.
Karaman. Burada Kriti Müslüman.
Hı hı.
Grevena Müslüman ama Türkçe konuşlar yok. Yunan konuşlar ama Müslüman Türkiye gidiyor. Git.
Müslümanlar Türkiye'ye gitti, evet. Burada kalanlar,
Ne? Burada kalanlar. Türkiye Hristiyan Ortodoks Yunan gidiyor.
evet. Mesela buraya da yaşayanlar nereden geldiler? Hangi Türkiye'de mesela Samsun'dan dedin. Sen Samsun'dan geldin. Samsun.
Bizim nene Samsun.
Nene Samsun'dan geldi. Başka Bursa'dan Karacabey var.
Bursa Karacabey köyü bizim köy, bizim nene köyü Dereköy köyü.
İzmit. Dereköy.
Bursa Dereköy.
Bursa. Bursa Dereköy. Hı.
Bursa Dereköy annen nenem Dansarı köyü, Dansarı Karacabey yankın.
Hı. Karacabey'e bağlı. Sen gidiyor musun Türkiye'ye, köylere ziyarete? Gidiyorsun.
Gidiyor, gidiyor.
Gidiyorsun. Arada bir ziyarete gidiyorsun.
Gidiyor.
Şimdi bu köyün özellikleri tütün çok yetişiyor dedin. Kestane dedin. Başka neler var?
Kestane mişir var.
Mısır var. Geçim kaynağı onlar.
Aha.
Fabrika iş yeri yok. Sadece çiftçi sadece.
Fabrika yok. Çiftçi ne? Fabrika, bir fabrika ama şimdi kapatı. Fabrika, elma fabrika, anladın mı?
Elma fabrika. Hı. Kaç tane Türk yaşıyor burada?
Zeytin.
Yani Türk asıllı kaç kişi var bu köyde? Nüfus Türk. Türk yaşayan 1, 2, 3 kaç bin kişi var? 1000 kişi var Türk.
Bin.
1000. 1000 Türk var.
Bin Türk var.
Hı hı.
Bin. Yunan
300
küçük, küçük mahallesi.
360.
Büyük mahallesi, Türkiye mahallesi.
O köyler var demiştim, Türk köyleri. Onların isimleri neydi?
Köyler, Rakça köyler, Türkiş köyler.
Hı.
Macar köyler, Türkiş köyler.
Hı hı.
Bunarbaşı.
Pınarbaşı.
Bunarbaşı Türkiş köyler. Boryan Türkiş köyler.
Öryan.
Kırya köy, Kırya, Kırya.
Hı hı.
Anladın mı?
Evet.
Kırya köyü.
Şurası.
Türkiş köyü. Efta yedi mahallesi. Kırya köyü yedi, büyük köy.
Hı, yedi mahalle.
Drama, drama.
Dramanın arkasındaki yerde İskeçe. İksanti dediğimiz İskeçe.
Ya, İşkeçe, Ksanti.
Ve Gümülcine İskeçe de o tepenin arka taraflarına düşüyor.
Ne? Aha. Tepen Livaditis.
Bir de şeyleri alalım.
Livadi.
Buranın vakıflarla ilgili. Yani bu köyler hep vakfa mı verilmiş? Vakıf malı mı?
Vakuf Beyiz Halal, Halel.
Hı hı.
Halel Mariam manastırları.
Evet.
Anladın mı?
Peki köyün şimdi orada camisi vardı. Cami şu anda yok. Onun yerine kilise yapıldı. O mezarlık vardı. Türk mezarlığı. Türk mezarlığı da mı yok artık?
Türk mezarlık.
Hı? Yok artık.
Yok, şimdi yok.
1968'de kapatıldı. Şimdi orası okul, park oldu.
Kapatı, kapatı.
Hı hı. Tamam.
Ha.
Teşekkür ederiz.